Bugün on sekiz Mayıs iki bin yirmi. on sekiz Mayıs iki bin yirmi. Tam bir yıl önce bugün Şanlıurfa ili Halfeti ilçesinde yapılan Meskun Mahal Operasyonunda bölücü terör örgütü mensupları ile çıkan çatışmada Polis Özel Harekat Komiser Yardımcısı Şükrücan Kayadibi şehit düşmüştür.
Dağda bayırda şehirde ölüm dibimizde, gök elimiz ve bilenmiş dişlerimizle. Gel muhterem gel, son kalan kale benim. Sen fethetmeyi dene, sana kefen biçeceğim. Dağda bayırda şehirde ölüm dibimizde, gök elimiz ve bilenmiş dişlerimizle. Gel muhterem gel, son kalan kale benim. Sen fethetmeyi dene, ben kanını içeceğim. Ben her sabah ölürken ölümden ne? Biden'de uyanan iki yüz milyon el ele. Damarlarımdan akan kan fedadır o millete. Uyan börü, kırk yılın kumpası üstümüzde. Türk milleti tek efendim, gör ve duy bu ceddi. Onlar anlamazlar hoca efendinin köpekleri. Hazır sergilenmeye Hümeyni gibi sanki. Yaşam için bir nefes ve onur şeref gerekli. Kana karışmış ihanetler, içten kahpelikler. Muhteremi yalamaktan nasırlaşmış diller. Kanser gibi sızdılar, yeter bozuldu sinirler. iki bin iki yüz seneyi heba etmenin peşindeler. Fırtınadan önce gençlik hazır, yok sabır. Görev reddedilmez elbet, şerefsizler avlanır. Duymadın mı? Bu çınar budansa da hep kalır. Yeniçeri değil sipahi kahraman hatırlanır. Dağda bayırda şehirde ölüm dibimizde, gök elimiz ve bilenmiş dişlerimizle. Gel muhterem gel, son kalan kale benim. Sen fethetmeyi dene, sana kefen biçeceğim. Dağda bayırda şehirde ölüm dibimizde, gök elimiz ve bilenmiş dişlerimizle. Gel muhterem gel, son kalan kale.